Sizi çileden çıkartacak şey nedir?
Yani Yalova'da termal minibüslere.
Irkçılık.
Ee, aldatılmak ve yalan olabilir. Evet.
İkiyüzlü insanlar.
Hayat.
Manita derdi.
Telefonu, telefonuma dokunmasıdır.
Yalan söylemek. Yalan beni çileden çıkarır.
Kardeşim. Arabam. Sürekli sorun çıkarıyor bana.
Genelde çocuklarımın davranışları beni genelde çok çileden çıkarıyor. Yani bazen tahammül sınırımı aşıyorum.
Beni çileden çıkaran şey öko- ekonomi yani. Başka bir şey yok. Genç üniversite öğrencisi olduğum için en çok bizim zorunda kaldığımız şey para. Bu devirde de bu ekonomide de geçinemiyoruz yani.
Yalan söylemek, sözünde durmamak.
Hadsizlik.
Ee, yani ben haklıyken karşı tarafın haksız olduğumu iddia etmesi beni çileden çıkarır.
Sorgusuz sualsiz yapılan ön yargılar.
İftira atılması, yalan söylenmesi çileden çıkartır beni.
Hayat.
Uykumdan uyandırılması.
Genelde siyasilerin yalan söylemesidir. E, halka anlatmalarıdır. Buna benzer birçok şey var.